Merhaba arkadaşlar, bilmiyorsanız on yedi Nisan on sekiz yaşıma girdim ve bu nedenden dolayı doğum günümde neler hediye edildiğini sizlerle paylaşmak istedim. Bir süredir video gelmiyor kanalımda çünkü bu aralar sınav dönemleri Fransa'da, yani bayağı bir sınavlarım var ve bitmedi. Bu yüzden birazcık zorlanıyorum video çekmek konusunda. Ama olsun, bu videoyu yapmak istedim sizlerle. Umarım videoyu beğenirsiniz. Biliyorum belki birçoğunuz bu videoyu beğenmeyebilir. Yani hemen çıkabilirsiniz. Hiç sorun değil. Sizi videonun devamıyla bırakıyorum. İlk önce aksesuarlardan başlamak istedim ve bu gözlüğü göstermek istedim. Nasıl? Olmuş mu? <laughs> Ee, Bu arada kimin ne hediye ettiğini ismini vermeyeceğim. Sadece hediyeleri göstereceğim. İlk bu gözlük var. Ben bunu gerçekten çok sevdim. Ondan sonra böyle bir kutunun içinde bir bilezik hediye ettiler. Ben bu bileziği aldığımdan beri hiç bileğimden çıkarmıyorum. Özel olsun diye video için çıkarttım. Ama gerçekten bunu çok seviyorum. Böyle abartılı olmayan bilezikleri çok çok seviyorum. Bir sürü yüzük hediye etti. Bunun hepsi bir kutunun içindeydi. Ama ben bunları kullandığım için kutusundan çıkardım. Birincisi böyle.
Ondan sonra bu var. Bu. Ve böyle e,
Ve böyle birleşik bir yüzük ama bana birazcık büyük geliyor. Ondan sonra çok güzel koray renginde bir küçük e, cüzdan, çanta. İçi sadece bir cepten oluşuyor ve böyle bir e, fermuarı var. Ben bunu çok şirin buluyorum aslında. Sonra bir çanta var. Ben bu çantayı çok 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 sevdim. Böyle bir e, şey var ve üstünde deri. Yani kenardan takmak için gerçekten püsküllü şeyleri bu aralar çok seviyorum. Fotoğraf e, tablosu var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bunun için fotoğraf çıkartmam lazım ve gerçekten ben bu tabloyu çok çok sevdim. Ve bununla birlikte bir tane arkadaşım şöyle bir kutunun içinde bir melek hediye etti. Aslında biz birbirimize melek diyoruz. O yüzden <laughs> gitmiş bir melek almış. Ve çok çok şirin. Umarım netliyordur. Ondan sonra bir e, yüzük veya takı, e, ne deniliyor buna? Yani yüzüklerimi takmak için bir e, el şeklinde. Ve burada da bir şeyler sıkıştırabiliriz yüzük gibi. Ondan sonra bu lamba var.
Üstünde ağaç desenleri olan. Aslında bunu galiba yatağımın yanına koyacağım ve bu ışığı başka bir yere koymayı düşünüyorum. Ve bu poşetin içinde üstünde de Because You Are Amazing yazıyor. <laughs> Bir tane bilezik, hepsi birleşik. Ve bir parfüm çıkıyor. Mariah Carey'in parfümüymüş. Ve bunun kutusunu gerçekten çok seviyorum. Çok şirin duruyor ve gerçekten kokusu çok güzel. Bunu daha kullanmadım. Öbür parfümlerin bitmesini bekliyorum. Ve sonra şöyle bir tablo çıkıyor. Ben daha bunun arkasına pillerini koymadım ama pili koyunca şu içi ışık yapıyor. Ve çok şirin buldum. Yani ben bir tablo delisi olarak önceden odam tablo full doluydu ve yavaş yavaş çıkarmaya başladım ve böyle şirin şeyler alınca ben ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi asayım mı <laughs> asmayayım mı kararsız kaldım ama büyük ihtimal asmasam bile e, masamın üzerinde duracak. Ve bir tane tişört. Arkasında böyle küçük bir sırt dekoltesi var. Ve anneme aldırdığım, yani bu doğum günü en çok sevdiğim parçalardan biri bu ayakkabılar oldu. Ben bunları bir kere giydim. Üstünde, üstünde böyle püskülleri var, açık ve topuklu, kalın topuklu ve ben gerçekten kalın topukları çok seviyorum. Ve şimdi makyaja gidelim. Böyle bir kutunun içinde bir arkadaşım Flormar'ın birçok ürününü almış ve bana hediye etmiş. Birincisi metalik eyeshadow, yani metalik bir far almış bu renkten, kahverengi. İçinde küçük, içinde küçük küçük simleri var. Ondan sonra e, elmalı lip balmı. Ben bu lip balmı çok sevdim. Genelde lip balmları alıyorum ve hiç kullanmıyorum. Çok yağlı olduğundan dolayı. Ve bu dudakları gerçekten o kadar yağlı yapmıyor. Sür, sürüyoruz ve hemen o yağ emiyor ve dudaklarım yumuşacık oluyor. Bunu fark ettim. Ee, çok elma kokusu almıyoruz sürdüğümüzde. Sadece böyle kokladığımızda kokuyor ve renksiz. Ee, krem e, allığı bu, bu renk pembelikte. Çok az bir nokta sürüyorum ve hemen e, sürdüğümde çok doğal bir renk veriyor. E, bunun rengini göstereyim. Bu renkte ama nasıl göstereceğim? Böyle yaydığımızda çok doğal bir renk verdiğini düşünüyorum. Çok az bir miktar yetiyor. Ondan sonra Puffy Eyeshadow sıfır üç It's My Headband isimli bir farı var. Bu far da kırılmış. Ama rengi muhteşem. Böyle metalik bir kırmızı turuncu karışımı.
Bu farı daha sürmedim. Yani daha ne renk bir rujla falan süreceğimi hiç bilmiyorum. Bunu denemem lazım. Flormar'ın paletini almış. beş renkten oluşuyor. Böyle sıfır sekiz Dance of Sepia isimli paletiymiş. Çok nude bir renk var. Ee, lila renkli, mor, gri ve siyah tonlarında. Şimdi rujlara geçelim. Ee, Bourjois'ın Rouge Edition e, ne rengi? sıfır beş Brun Bohème isimli bir rujunu almışlar ve gerçekten bu rengi muhteşem. Böyle. Ve bir tane Chanel Rouge kırk yedi L'Amoureuse isimli bu ruja ben bayıldım. Yani bayıldım. Mat bir ruj ve bu renkte. Ve Arcancil Paris'in Matte Hysteria isimli beş yüz on beş Brown Twist isimli mat kahverengisi. Bu aralar en en çok kullandığım rujlardan bir tanesi ve şu an dudağımda. Bu hemen beş dakikada kuruyan bir ruj. Gerçekten bunu çok seviyorum. Bütün gün dudağımızda kalan bir ruj, sadece işte e, temizleyicisiyle çıkıyor. Yani bunun özelliğini çok seviyorum ve dudakları hiç kurutmuyor. Böyle bir paketin içinde bir tane e, Grace and Charm'ın Peppermint e, vücut temizleyicisi, vücut peelingi aslında. Bunu daha hiç kullanmadım ama gerçekten nane kokuyor ve ben nane kokusuna bayılıyorum. Bunu en kısa sürede deneyeceğim. İsterseniz bunun hakkında yorumları sizlere verebilirim. Ve bir tane Yves Rocher'in fondöteni. Ben bu fondöteni çok sevdim. Ve gerçekten bunun kapatılıcılığı güzel. Sadece benim gibi aşırı sivilceniz varsa güzel bir kapatıcı uygulamanızı tavsiye edebilirim. Çünkü bütün gün sivilcelerin üzerinde durmuyor. Yani gün sonunda sivilceleriniz hala belli oluyor. Yves Rocher'in bir peelingi. Bu Hydra Vegetal koleksiyonundan ve bu peelingi ben kullandım ve gerçekten çok güzel yüzü temizliyor. Haftada iki kere kullanılması için yapılmış bir peeling. Ve Yves Rocher'in bir tane e, makyaj temizleyicisi yine Hydra Vegetal koleksiyonundan ve Yves Rocher'in Sebo Vegetal e, koleksiyonundan bir tane yüz losyonu. Şu an kullandığımı görebilirsiniz. Gerçekten bunu sabah ve akşam e, kremimi uygulamadan önce sürüyorum ve gerçekten çok güzel. Bana göre birazcık kavun kokuyor ama içinde kavun kokusu olduğunu yazmıyor. Yani bilmiyorum. Ben, bana göre kavun kokusu var. Ve yani bu rahatsız edici bir koku değil. O yüzden bunu da seviyorum. Yves Rocher'in Sebo Vegetal'in e, bir tane kremi.
İçinde Türkçe yazıyor. Ee, kusur giderici jel kremi cilt dokusunu eşitler ve arındırır diye. Böyle bir krem ve içi gerçekten dolu. Bunu bayağı bir kullandım ve şu an bu kadar daha var. Bu da bence kavun kokuyor. Ve gerçekten çok seviyorum. Bu losyon ve bunu kullandığımdan beri sivilcelerimin azaldığını ve yüzümün temizlendiğini hissettim. Ve uzakta oturan bir arkadaşımdan hediyeler geldi. Bir kutunun içinde, içinde bir tane beyaz ve siyah kordondan oluşan bir bilezik var. Şöyle göstereyim. Kendisi örmüş olduğu küçük şirin paticikler. Ben bunları daha giymedim. Umarım ayağıma da olur. Kendisi benim için yapmış. Ve um, gül şeklinde bir mum. Üstünde de Isparta yazıyor. Isparta olduğu için. Ve bir tane kutu Ferrero Rocher. Ben bu kutuyu daha açmadım. Yani bu videodan sonra bu kutu açılmış ve bitmiş olacaktır kesin. Bütün bu hediyeler için hepinize teşekkür ederim. Siz de umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ee, Bu videoyu beğendiyseniz bir like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak bedava. Abone olun. Hepiniz abone olun ve yeni gelecek olan videolardan haberiniz olsun. Beni Instagram ve Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Eğer bir Snapchat adresi açmamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Sizlerle başka bir videoda görüşürüz. Sizleri öpüyorum. Bay bay.